Anne geldim ben. Ama hemen çıkmam lazım. Çünkü çok sıkıcı bir işim var. Anne?
Dur dur Mevkibe. Vallahi kalp krizi geçireceğim birazdan. Ay sonra.
Ya işte beni görmeniz lazım. Saatlerce dil döktüm İngilizce ya. Ya anlamıyor adam. Ondan sonra Fransızca, İtalyanca, İspanyolca nasıl yardırıyorum yok. Adam Türkmüş mü?
Aa, Mevkibe adam Türkmüş Türk. Ay bayılacağım. Ay vallahi bayılacağım. Ay vallahi bayılacağım. Vallahi adam Türkmüş Türk.
Sanem hoş geldin. Ya ben biraz erken gelmişim de laflıyorduk öyle.
Hoş geldin kuzucuğum. İş yemeğine gidiyormuşsun. Seninle gurur duyuyorum, gurur. Karım çok fena. O değil de adam nereliymiş?
Ya vallahi o saatten sonra artık hiç sormadım. Biz adamla Türkçe de anlaşamadık.
Ben bir şey söyleyemeyeceğim.